Merhaba arkadaşlar. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş yeni eğitim öğretim yılında yeni müfredata ait olan Milli Eğitim Bakanlığımız tarafından arkadaşlar dokuzuncu sınıf matematik için hazırlanmış olan örnek ölçme araçları bir testini çözmeye devam ediyoruz. Konumuz birinci tema arkadaşlar, sayılar. Alt başlığımızda gerçek sayıların üslü ve köklü gösterimle yapılan işlemler. İlk iki soruyu daha önce çözmüştüm. Buraya oynatma listesinin linkini koyuyorum. Bu oynatma listesine, listesine tıkladığınızda bu ölçme araçlarına ait tüm soruları arkadaşlar sırasıyla bulabilirsiniz. Üçüncü soruda kalmıştık. Ben bu videoda üçü çözmeyi planlıyorum. Gönül isterdi ki dördü de çözeyim ama dört çok uzun arkadaşlar. dört için ayrıca bir video çekeceğim. Bu videonun arkasına eklerim. Evet, üç numara diyor ki sevgili arkadaşlar, ben böyle bir şey tanımladım diyor. Bir tane kare var. Ha, bu arada Milli Eğitim Bakanlığı yetkililerine çok teşekkür ederiz emekler için. Ben de size soru çözerken konu anlatımında yardımcı olacağım. Yani emeğe e, teşekkür etmeden olmazdı. Şimdi böyle bir üçgen görüyorum. Bir üçgen, ortada bir kare var. A, B, C sayıları görüyorum. Eğer böyle bir sembol görürsen diyor arkadaşlar. Bak A'yı kökün derecesi olarak yaz diyor. B'yi kökün içine yaz diyor. C'yi de bu arkadaşların üssü şeklinde yaz diyor. Örnek vermiş mesela üç, iki, beş. Bakın üç, üçüncü dereceden kök iki, o bunların da beşinci kuvveti. Cepte mi? Cepte. Buna göre dıbı dıp dıp işleminin sonucunu bulunuz. Şimdi arkadaşlar teker teker yazalım. Bakın şu üçü aynen örnekte olduğu gibi altmış dördü ve ikiyi görürsen diyor. Ne yaz diyor? Önce üçüncü dereceden kök altmış dört yazdım. üçüncü dereceden ve bunların da sevgili arkadaşlar kaçıncı kuvvetini istiyor? İkinci kuvvetini istiyor. Tamam mı? Tamam. Şimdi biz her zaman ne yaparız arkadaşlar? Bir parantez işlemi vesaire gördüğümüzde içeriden başlarız. Şimdi ben bu işleme girmeden önce bak bir şey dikkatimi çekiyor. Kökün içerisinde burada da burada da burada da altmış dört, iki ve eksi otuz iki var. Ya arkadaş bunların ortak özelliği ne sevgili arkadaşlar? ikinin kuvvetleri olması. O zaman gel şöyle yazalım. Bak altmış dört, iki üzeri kaçtır arkadaşlar? altıdır. Değil mi bak? iki, iki, altı tane ikiyi çarpalım, çarpalım yan yana. dört, sekiz, on altı, otuz iki, altmış dört, altı tane. iki üzeri altı. O iki zaten iki. otuz iki de kimdir arkadaşlar? otuz iki. Hatta eksi otuz iki yazalım. Eksi ikinin beşinci kuvveti değil mi? Ha, böyle yürüyeceğiz. O zaman şurada bir boş durmayalım, yazalım. Üçüncü dereceden altmış dört yerine iki üzeri altıyı yazdım. Bunun da karesini alacağım. İşlemime devam ediyorum. Devam ettim.
Arkadaşlar üssü ve kök derecesi olunca nasıl yazıyordum? iki üzeri altı bölü üç şeklinde yazıyordum. Evet, bunun da karesi. Şimdi bunu hemen sadeleştirmiyorum. Sadeleştirebilirim. Sadeleştiririm. altı bölü üç nedir arkadaşlar? ikidir. ikinin karesinin ikinci kuvveti. E, ikinin ikinci kuvvetinin ikinci kuvveti de üssün üssü olunca ne yapıyorduk arkadaşlar? Çarpıyorduk. iki üzeri dört. Harika. Birinci ifademizi bulduk arkadaşlar. Şu arkadaş kaçmış? iki üzeri dörtmüş. Değil mi? Hemen hızlıca kontrol edelim. iki üzeri altıyı yazdım. üç, altmış dört, iki. altı bölü iki, şey altı bölü üç, iki. Tamam. Cepte mi? Cepte. Geldim ikinci arkadaşla ilgileneceğim. Bunu uzun uzun yazmayayım. Hemen buraya yazalım. Dördüncü dereceden kök. ikiyi içeriye yaz diyor. Ve bu arkadaşların da karesini al. Güzel. Zaten iki. Bak burada gizli bir birimiz var. Güzel. iki üzeri bir bölü dört. Değil mi? Bunu yazmışım şu an. iki üzeri bir bölü dört. Sevgili arkadaşlar bunları hep konu anlatım videolarında bahsettik zaten değil mi? Sana ayrı ayrı tekrar tekrar söylemeye ihtiyaç duymuyorum ama isteyen arkadaşlara da out gösterebilirim onları. Değil mi? Kökün kökü olduğu zaman öyle gösteriyorduk. Bak burada söyledik. A üzeri x, y şeklinde, A üzeri x bölü y şeklinde yazıyorduk. Konu anlatım videolarında var. bir bölü dört. Bunun da karesi. Şimdi üstle üslü çarpıyorum. iki üzeri arkadaşlar bir bölü dört ile ikiyi çarparsak ne olur? Bak sadeleşir, bir bölü iki olur. iki üzeri bir bölü ikiymiş bu da. Nefis. Sevgili arkadaşlar ben ne demiştim? Köklü sayılar üslü sayıların amcaoğludur. Üslü kalsın. Bunu bir daha köke çevirme. Şimdi zaten işlem yapacağız. Bak çarpı iki üzeri bir bölü iki bölü, bir de bölümümüz var burada. Şu arkadaş. Bu arkadaşla da ilgilendiğimizde ne? beşinci dereceden eksi otuz iki eyvah. Bunun da üçüncü kuvvet. Niye eyvah dedim? Ya öğretmenim biz şey öğrenmiştik. Köklülerin içi negatif olmuyor. Arkadaşlar o negatif olmayan çift dereceli olunca. Bak şu an beşinci dereceden olduğu için içerisi bu olabilir. Hatta gel biraz işlem yapalım. Eksi otuz iki yerine sen eksi ikinin beşinci kuvveti yazabilir misin? Başta da konuştuk. Evet öğretmenim. Bunun beşinci dereceden evet ve bunun da hop kübü. Güzel. Arkadaşlar eksi ikinin bunlar direkt çıkabiliyor. Neydi? beş bölü beş yapacağım. Harika. Bunun da kübü. Oo, harika işler. İşler harika gidiyor. Tamam mı? Tamam. E arkadaşlar beş bölü beş birdir. E bir ile de bunu çarpsam eksi ikinin üçüncü kuvveti olur.
Bak sevgili arkadaşım, bunu istiyorsan eksi sekiz yaz, istersen böyle bırak. Ben olsam böyle bırakırım. Neden? Bak üç ifadeyi de ikinin kuvvetleri şeklinde yazabildim. ikinin kuvveti, ikinin kuvveti, bu da iki olsun. Eksi ikinin üçüncü. Ama evet, dikkatli olan arkadaşlarım dedi ki öğretmenim bunlar iki, iki, bu eksi iki, bu başka bir şey. Haklısın. O zaman şu arkadaşı da biraz değerlendirelim. Arkadaşlar eksi ikinin e, üçüncü kuvveti eksi sekiz. Peki ben bunu şöyle yazsam. Eksi ikinin üçüncü kuvveti yazsam. Bu da eksi sekiz değil mi? Değil mi? Bakın e, tek dereceli kuvvet olduğu için bu eksiği dışarıya alabilirim. Yani ikinin üçüncü kuvveti sekizdir. Başına da eksiği işaretlerim. Güzel. O zaman tekrar yazalım. iki üzeri dört çarpı iki üzeri bir bölü iki bölü bölü a, eksi ikinin üçüncü kuvveti. Ha, şimdi bir de işlem önceliğine geldik sıra arkadaşlar. İşlem önceliğinde de ne yapıyorduk? Normalde çarpma bölme. Önce toplama çıkarma sonra. Hocam hem çarpma var hem bölme var. Hangisi hoşumuza gidiyorsa ondan mı başlayalım? Hayır. Arkadaşlar bir işlemde sırasında sadece sadece çarpma ve bölmeler kaldıysa soldan sağa doğru gidilir. Önce ben bu işlemi yapacağım. Daha sonra burada çıkan sonucu buraya böleceğim. Anlaştık? Güzel. Çarpım halinde tabanlar aynı olunca ne yapıyorduk arkadaşlar? Üstleri topluyorduk. iki üzeri dört artı bir bölü iki. Üstler toplanıyor. Önce bu arkadaşı halledelim. E, paydası bir genişletiyorum. sekiz bölü iki, dört yerine bunu yazdım. Artı bir bölü iki. Kimin kuvveti bu? ikinin kuvveti. Topladığımda iki üzeri dokuz bölü iki oldu. Güzel. Şimdi bu arkadaşın neticesi iki üzeri dokuz bölü ikiymiş. Bölü, hadi bölüyü de böyle yazalım. Bölü. Eksi iki üzeri üç. Doğru mudur? Doğrudur. Bölme olduğunda ne yapıyordum arkadaşlar? Tabanlar aynıysa, ama hocam tabanlar biri iki, biri eksi iki. Şimdi eksi ikiyi dışarıya aldım mı göre bu bak paydada da yazılır. Pay kısmında da yazılır, başa da. Yani pozitif bir sayının negatif bir sayıya bölümü negatiftir. iki üzeri dokuz bölü iki bölü iki üzeri üç şeklinde yazabilirsin sevgili arkadaşım. Anlaştık? Harika. Devam ediyorum. Böyle durumda bölüm halinde de ne yapıyordum? Üstleri çıkartıyordum. Eksi iki üzeri dokuz bölü ikiden üçü çıkartıyorum. Arkadaşlar iki ile genişletirsem üç denen arkadaş altı bölü iki değil midir? Değil mi? Bak altı bölü iki yazdım üç yerine. Niye böyle tercih ettim? Çünkü paydam iki olsun. Eşittir. Eksiği unutma. dokuz bölü ikiden altı bölü iki çıkarsa dokuzdan altıyı çıkarttım. iki üzeri eksi iki üzeri üç bölü iki olur. Vallahi ben olsam böyle bırakırım. Ben olsam böyle bırakırım. Ya da şöyle de diyebilirsin. Eksi iki üzeri üçün İkinci dereceden kökü iki yazılmaz değil mi? Eksi kök iki üzeri üç ki iki üzeri üç de sekizdir. Eksi kök sekiz der, olayı bitirirsin. Şimdi sonra dönersin ya dersin ben bir yerde bir yanlışlık yaptım mı acaba? Çünkü çıkan sonuç negatif. Ya bir bakarsın. Evet bu pozitif, bu pozitif, bunu böldüğünde negatif çıkıyor. Evet doğru, negatif bir sayı bekliyordum. Enteresan bir şekilde de kök sekiz çıktı yani. Anlaştık mı arkadaşlar? Harika. Bak bu bile tek başına konu anlatımla anlatınca bayağı uzun sürdü. Dediğim gibi sevgili arkadaşlar bir sonraki sorumuzu, dördüncü soruyu bir sonraki videoda çözeceğim. Dediğim gibi buraya oynatma listelerinin linkini koydum. Hem konu anlatımları burada arkadaşlar. Hem e, bu kitapta, şu kitabımızı da göstereyim size. Kitabımızda yer alan bütün sıra sizde soruları, alıştırma sorularının çözümleri de oynatma listelerinde olacak. Ee, bahsettiğimiz arkadaşlar bu ölçme araçları, örnek ölçme araçları çözümleri de yine bu oynatma listemizin altında olacak. Evet sevgili arkadaşlar, böylelikle bu testimizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.